Bugün gençlerle ve çocuklarla su yönetimi nasıl olacak? Bunun üzerine konuşacağız. Ee, tabii su yönetimini çocuklar mı yapacak yahu falan <laughs> diye sorabilirsiniz. Evet, bugün yetişen çocuklar yarın suyumuzu yönetecekler. Dolayısıyla birlikte öğrenmemiz gerekiyor. Yani bugün benim anlatacağım şeyler biraz su eğitimi nasıl olmalı ki gelecek nesiller, yani suyumuzu yönetecek gelecek nesiller nasıl yetişecek? O anlamda konuşmak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz sorular, su nedir? Sadece H iki O mu? İçinde ne vardır? Rengi nedir? Maddenin hangi halindedir veya hallerindedir? Nerededir? Ne kadardır? Gibi sorular insana ilk başta çok basit geliyor, değil mi? Yani bununla mı başlayacak? Evet, eğitim bu, bu basit sorularla, bu temel sorularla başlamak zorunda. Çünkü biz bunları ilkokuldan liseye kadar öğrencilerimize anlatıyoruz. Ben de hatırlıyorum anlattığımı fen bilgisi dersinde, coğrafya bilgisinde öğrenci olarak duyduğumu hatırlıyorum ama biz günlük bu hayat gailesi içerisinde bu soruların cevaplarını unutuyoruz. Hatta bu soruları kendimize sormayı unutuyoruz. Çünkü bizim suyla olan ilişkimiz artık damacana almaya, pet şişe almaya indirgenmiş durumda. Sanki su ondan başka bir şey değilmiş gibi. Sadece denize gittiğimizde, yüzdüğümüzde, bir nehrin kenarında biraz yürüdüğümüzde veya bir göle baktığımızda suyun gerçekten bizim onunla ilişki kurduğumuzdan çok daha büyük bir varlık olduğunu, bizim onun parçası olduğumuzu bize hatırlatıyor. Buna ihtiyacımız var. Eğitim de aynen bu noktadan yola çıkarak, su döngüsünden belki yola çıkarak, evet, su döngüsü yine bizim böyle ilkokuldan liseye kadar bütün derslerde, ben özellikle coğrafya dersinde, fen bilgisi dersinde, hayat bilgisi dersinde hep konuştuğumuz bir mesele. Bu döngüselliğin yüzü suyu hürmetine bu gezegende hayat var. Biz de bugün buradayız bunun sayesinde. Yine unuttuğumuz bir şey. Bu su döngüsü ve o büyük sorularla devam etmek gerekiyor eğitimde. Şimdi biraz böyle hani bu geniş perspektiften biraz daraltalım. Türkiye'de durum ne? Türkiye'deki su krizi ne boyutlarda? Bakınız burada gördüğünüz şu anda işte bin dokuz yüz altmıştan iki bin elli yılına kadar Türkiye'de kişi başına düşen yıllık su miktarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bin dokuz yüz altmış yılında dört bin otuz beş metreküpmüş. bin dokuz yüz seksende iki bin beş yüz dörde düşmüş, daha sonra bin yedi yüz kırk yedi olmuş. Çok kritik bir dönem çünkü aslında bizim böyle özellikle medya mensuplarının hep söylediği su fakiri ülke olduk biz ya da olacağız falan gibi söylemler her kurak dönemde karşımıza geliyor ve bizim kulağımıza, e, yani ağzımıza pelesenk oluyor, kulağımızı tırmalıyor, ne dersek diyelim.
bin iki yüz seksen metreküp. Niye kırmızıyla yazdım? Çünkü bin yedi yüzün altına düştüğü anda biz artık su sıkıntısı, su stresi çeken ülkeyiz. Binin altına düştüğümüzde, şurada gördüğümüz gibi iki bin elli yılı gibi bekleniyor bu. O zaman su fakiri ülkeyiz. Yani Katar gibi, Kuveyt gibi, efendim Suudi Arabistan gibi ülkelerle aynı sınıfta yer alacağız. Bu çok ciddi bir meseledir. Bu bütün meselelerin altında yatan bir meseledir. Dolayısıyla bizim eğitim sistemimizde bu mesele temel bir meseledir. Yani su eğitimi kesinlikle her derste, edebiyatından tutun coğrafyasına, coğrafyadan matematiğe kadar her derste su krizini anlatmamız ve bununla mücadele yöntemlerini anlatmamız lazım. Ama tablo daha kötü. Diyeceksiniz ki bundan daha kötü ne olabilir? Kişi başına düşen su tüketimimiz de artıyor. Yani sadece nüfusumuz artmıyor, kaynaklarımız sabit iken. Aynı zamanda kişi başına düşen su tüketimimiz de artıyor. Nasıl? Nasıl artıyor? Aldığımız her türlü malın, aldığımız her türlü hizmetin, aklımıza ne geliyorsa hepsinin bir su ayak izi var. Su ayak izi dediğimiz şey aslında her türlü malın ve hizmetin üretim sürecinde kullandığımız su. Bakın burada zaten e, üçe ayrılmış. Çok detaylı girmek istemiyorum ama yüzey su kaynaklarından çektiğimiz e, miktara biz su ayak izinin yeşil, mavi bileşeni diyoruz. İşte yağışlarla yeryüzüne inen, mesela işte bir tarlaya, bir pamuk tarlasına yağışlarla su indiğinde orada işte pamuktan bir tişörtün üretiminde kullandığımız suya ne diyoruz? Yeşil su ayak izi. Bir de kirlettiğimiz su var. Gübrelemeyle, işte pestisitlerle, herbisitlerle kirlettiğimiz suları da daha temiz hale getirebilmek için, seyreltebilmek için kullandığımız suya da biz gri su ayak izi diyoruz. Aslında bunun hepsini böyle birleştirdiğimizde bir ürünün veya e, hizmetin su ayak izi ortaya çıkıyor. Bunun bizimle ilgisi ne? Bunun bizimle şöyle bir ilgisi var. Aldığımız her şey, gereksiz aldığımız her şey tüketimin ve dolayısıyla su tüketiminin bir parçası. Yani bütün derdimiz su eğitiminde, bütün ders, bütün bu su yönetiminde bütün mesele aslında bu su ayak izimizi küçültmek üzerine olmalı. Bakın bir tişörtte iki bin yedi yüz litre su kullanılmış. Aa üç yüz elli liraya düşmüş, hemen alayım demeden önce bunun gerçek maliyeti, yani gerçek bedelinin ne olduğunu bu kavram, su ayak izi kavramı bize söylüyor. Ya bunu üç yüz elli liraya düşürmüş olabilirsin. Senin için ucuz olabilir ama bunun bütün topluma ve bütün doğaya bir maliyeti var. Dolayısıyla buradan yola çıkarak şu noktadan itibaren biraz böyle fikirler vermek istiyorum öğretmenlerimize. Öğrencilerimizi sadece böyle bilişsel düzeyde öğrenme deneyimini tatmak yerine hayata geçirecek, böyle bütün bildiklerini kendi hayatının içine koyacak ve harekete geçirecek neler yapabiliriz? Biraz daha böyle hani nokta atışı bir şeyler önermek istiyorum. Tabii ki de çok eksik kalacak. Bunu da aralarda karşılıklı konuşabiliriz. Bundan sonra birbirimizi takip edebiliriz. Sosyal medyadayım. Olan hocalarımızla takip ve iletişim halinde olabiliriz. Evet, nasıl azaltacağız? Belki bir öğrencimize diyeceğiz ki senin su ayak izin nedir? Hesaplatacağız. Bununla ilgili pek çok uygulama var. Her yerde var. Bunu yapabilir öğrencilerimiz. Kendine aynada bir bakacak. Suyun aynasında görecek ki bayağı bir su kullanıyor. Daha sonra bir üst ölçekte okulunun su ayak izini hesaplayabilir. Okulunda ne kadar su tüketiliyor, ne kadar su kirletiliyor bunlar hesaplanabilir ve hatta belki de öyle bir proje, öyle bir kampanya fikri ortaya çıkarılabilir ki yine öğretmenler, yöneticiler, okul yöneticileri, öğrencilerimiz ve hatta velilerimiz, arkadaşlarımız bugün öğretmen arkadaşlarımız hep söyledi, velilerin katılması. Günümüzde artık öğrenciler velilerini de eğitiyor arkadaşlar. Bütün toplumu dönüştüren bir şey eğitim ve böyle olmak zorunda. Dolayısıyla böyle kampanya fikirleri üretilebilir. Bundan sonra söyleyeceğim bütün böyle küçük fikirler aslında su ayak izini azaltmak üzere yapılabilecek şeyler. Şimdi devam edelim. Evet, okullarda çok başka, çok önemli bir başka mesele daha. Sevgili arkadaşlar, öğrencilerimizin temiz içme suyuna ücretsiz olarak erişiminin sağlanması gerekiyor. Bazı okullarda yani gittim gördüm gerçekten kantinde on liraya satılıyor yahu yarım litre su. Böyle bir şey olabilir mi? Bu bir insan hakkı. on liraya yarım litre su. Halbuki şebeke suyunu içebilse bu öğrenciler bunun altı yüzde biri fiyatına temiz suya erişebilecek. Veya Beyoğlu Belediyesi'nin yaptığı gibi mesela devlet okullarına şu anda şeyler takmış, su filtreleri. Öğrenciler mataralarıyla, şişeleriyle gidiyorlar, sularını dolduruyorlar. Böylece kantine gidip her seferinde on lira ödemek yerine insan hakkı olan, bütün dünyada kabul edilmiş bir insan hakkı olan suya erişim hakkına erişebiliyorlar. Bununla ilgili kampanyalar, bununla ilgili taleplerde bulunabilir. Belediye ile birlikte bir şeyler yapılabilir. Öğretmenler, öğrenciler, veliler bir araya gelebilir, yerel yönetimler bir araya gelebilir. Pek çok şey düzenlenebilir diye düşünüyorum. Ve böylece sadece bir insan hakkını hayata geçmesine yardımcı değil, aynı zamanda doğada plastik birikiminin de önüne geçeriz. Bu çok önemli bir mesele. Biz artık plastik denizlerinin içinde yüzüyoruz.
Bizim vücudumuz artık bir plastik çorbasına dönüşmüş durumda. Doğmamış çocuğun içinde bulunduğu plasentada bile mikroplastikler var. Şimdi bu da bir başka kampanya konusu bence. Yine suyla ilgili, suyun sadece miktarı değil, burada suyun kalitesinin de düştüğünü anlatan önemli kampanyalar yapılabilir. Türkiye'de önemli bir, e, Türkiye çapında e, sıfır atık projesi var. Onun da desteğiyle, onun da rüzgarını arkaya alarak biraz daha böyle e, okul, okullarımızın bahçelerini, okullarımızı plastiklerden arındırabiliriz. Hep şöyle bir şey geliyor kulağıma, her seferinde görüyorum. Doğada bir e, plastik şişe yüz elli yılda yok oluyor. Allah Allah. Doğada hiçbir şey yok olmuyor. Sadece dönüşüyor. Bunu bile anlatmak çok önemli. Yani fiziğin kurallarına aykırı bir cümle söyleniyor. Yok oluyor. Böyle bir şey yok. Bunun yok olmadığını, attığımız her adımın bir bedeli olduğunu öğrencilerimize anlatmanın en güzel yolu böyle hani daha geniş bir bakış açısıyla dünyayı incelemek, kendi çevrelerini incelemek, kendi bahçelerini bir üniversite kampüsü gibi kullanmalarını sağlamak, eyleme geçmek, eylem, evet <laughs> görüyorum, bir eylem planı yapmak, ne yapabilirim? Evet, su ayak izimi hesapladım. Şimdi nasıl azaltacağız? Okulumuzun su ayak izini nasıl hesapla azaltabiliriz? Bunun işte aşamalarından bir tanesi de bu. Peki, bir başka yöntem. Sokak çeşmeleri. Ben bunlara kafayı taktım. Bu muhteşem varlıklar neden artık yaşamıyor? Bunlar neden sadece restore edilse bile bir süs aracı gibi, bir turistik araç gibi kullanılıyor? Neden bir zamanlar insanların buluşma noktası olan, yoksul ya da fakir, şey, zengin her insanın ücretsiz olarak suya erişebileceği, hayvanların, sokak hayvanların da suya erişebileceği bu muhteşem varlığımız, bu kültür hazinemiz neden yok? Belki okulun çevresinde, yakınlarında bir çeşme seçilebilir ve öğretmenler, öğrenciler hep birlikte, belki hani e, belediye ile birlikte, aynen İSKİ, İ B B ve e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün birlikte yaptığı gibi, biliyorsunuz pandemi zamanında yetmiş tane, yetmişten fazla hatta çeşme restore edildi. üçüncü Ahmet Çeşmesi herkes tanımıştır büyük ihtimalle. Restore edildiği gibi içinden şebeke suyu akmaya başladı. Ben şebeke suyu içen biri olarak içiyorum. Buradan <laughs> geçtiğim zaman özellikle. Bunun sağlanması lazım. Böyle e, projeler yapılabilir diye düşünüyorum. Evet, yani bize aynı zamanda şebeke suyunu da sevdirecek, içebileceğimizi gösterecek bir e, araç olarak da kullanılabilir. Tabii elbette okullarımız farklı farklı, tesisatın değişmesi gerekebilir. Size tertemiz su gelebilir, binanıza girdiği andan itibaren kirleniyor olabilir. Böyle durumlar da var.
Bunların da yapılması lazım. Gri su kullanma sistemi. Okulumuzda gri suyun, yani elimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra ortaya çıkan atık suyun yeniden dönüşümsel bir şekilde kullanımı mümkün. Ha, bunu öğrenciler tek başlarına yapabilirler mi? Elbette ki olmaz ama özel sektörü de işin içine katarak böyle bir yenilemeye gidilebilir. Bu da yine su ayak izimizi düşüren eylemlerden bir tanesi olabilir. Yani öğrenciler de bunun parçası olabilir. Yağmur suyu hasadı, duymuşsunuzdur. Çatılarımıza inen yağmurun bir depoda toplanıp ondan sonra tuvalet rezervuarlarında veya bahçe sulamada kullanılması. Bu işte şu aşağıda gördüğünüz e, sol alt köşede bir meydanı küçük böyle sığ bir amfiye dönüştürmüşler Hollanda'da. Yağmur yağdığı zaman orası bir gölet oluyor. Etraftaki yeşil alanların sulanmasında su kullanılıyor. Yağmadığı zaman da kaykay yapıyor gençler veya patenle kayıyorlar. Böyle şeyler yapılabilir. Şurada bir yağmur suyu hasadı, yağmur suyu bahçesi var, yağmur bahçesi var. Bunlar okulların bahçelerinde uygulanabilir. Arkadaşlarımız anlattılar bahçe çalışmalarını. Ee, bunun gibi şeyler, yani bu, bu, bu tip projeler çeşitlendirilebilir, yapılabilecek şeyler bu uygulama projeleri. Bir de kırsaldan örnek verdim. Yani biz sadece İstanbul'dan veya büyük şehirlerden ibaret bir ülke değiliz. Hala kırsalımız var Allah'a şükür. Kırsalda da bakın bu Aydın'ın e, Haydarlı Köyü'nde yapılmış bir W W F Türkiye projesidir. Çatılardan suları topluyorlar. Burada toplanan suları hayvanların sulanmasında, hayvanların su ihtiyacını gidermede kullanıyor. Artık Haydarlı Köyü çünkü zamanında kuraklıktan çok çekmiş bir köy. Tarımsal ve hayvansal üretimi sekteye uğratacak kadar sorunlar olmuş su kıtlığı anlamında. Onu ortadan kaldırmak için aynı zamanda işte tarımsal sulamada da böyle göletler oluşturmuşlar. E, teraslama sistemiyle coğrafya derslerinde falan hep öğrendiğimiz sistemlerle artık burada su sorunu büyük ölçüde çözülmüş durumda. Öğretmenlerin böyle bir görevi de var. Yani aileleri de eğitmek. Çünkü kırsaldaki çocuğun ailesi tarımsal alanda, hayvansal üretim alanında, alanında çalışıyor. Aslında hani hep söylediğimiz şey, öğrenciler ailelerini de eğitiyor. Böyle bir e, değişim şeyi yaşanıyor, yani silsilesi yaşanıyor. Evet, bütün bu anlattığım projeler, e, yani bazıları hayata geçirilmiş, bazıları değil. Ben uygulamadan ortaya çıkarak söylemiyorum ama aslında arka planında su eğitiminin şöyle bir şey olması gerekiyor. Dünyadaki her yer bir su havzası. Bu Robert Schutz'un bir çalışması. Burada gördüğünüz kara parçaların üzerindeki o renkler dünyanın karaları üzerinde bulunan nehir havzalarını gösteriyor. Her biri birer büyük nehir havzası. Çok rengarenk. O toprak dediğimiz yerde nehir havzaları var. O siyah alanda zaten suyun ta kendisi.
Biz eğer bir insan olarak bir toprağın parçasıysak, eğer oradan doğduysak ki oradan doğduk, toprak olmadan biz bir hiçiz, aynı zamanda suyun da parçasıyız. Yani su biziz. Dördüncü sınıftaydı galiba, insan vücudunun yüzde altmışı su. Evet, her şeyden daha çok suyuz ve bunu hatırlatacak bir eğitimin olması gerekiyor ki düzgün bir su yönetimi en azından gelecek nesillerde ortaya çıkabilsin. Burada peki edebiyatın rolü ne? Kitapların rolü ne? Gerçekten de suyla ilgili, su krizinin farklı boyutlarını anlatan, su kriziyle mücadele yöntemlerini, yani bu e, işin içinden çıkma yöntemlerini anlatan, eyleme çağıran pek çok kitap var dünyada yazılmış. Bu kitaplardan faydalanmak lazım. Türkiye'mizde de yazılmış pek çok kitap var, yüzlerce kitap var. Kimisi Günışığı kitaplığında basıldı bunların, kimisi başka kitap evleri tarafından basıldı. Kesinlikle bütün bu bilgileri, bütün bu suyun aktörlerini, yani hepimizi bir araya getirecek bir harç olarak görüyorum ben kitapları ve kitaplarda anlatılan hikayeyi. Çünkü sadece buraya değil, aynı zamanda kalbimize, bütün varlığımıza, ruhumuza seslendiği için bugün dinlerken tüylerim diken diken oldu zaten. Muhteşem öğretmenlerimiz var. Gerçekten biraz morali bozuk gelmiştim. Moralim yükselerek şu anda sizi de böyle görünce bir arada, tabii bir de orada arkadaşlarım var, şu anda <laughs> fark ediyorum, pardon. Böyle çok güzel bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Birbirimizden öğrenme biçimimiz kitaplar aynı zamanda. Her biri bir damla sanki. Bu damlaların bir araya gelmesi ve bir okyanusa dönüşmesi lazım ki bu su, su kriziyle, içinde bulunduğumuz bu krizler çağıyla baş edebilelim. Çok teşekkür ediyorum.